Neler gördük neler. Ne anlatmakla biter, ne unutmakla geçer. Yarı yolda gidenler, hiç gelmeyen beklenenler. Bitmek bilmeyen hayatla kavgalar. Zoru görünce kaçan o vefasızlar. Her şeyi bir elvedaya sığdıranlar. Candan yakın saydığımız, şimdi el olanlar. Dönüp geriye baktığımda aslında herkesin kaybettiği bir yer bu dünya. Kimin ihaneti yanına kar kalmış. Kim kırdığı kalp ile mutlu yaşamış. Hangi çalınan hayal ile kim ne hayat sürmüş. Ne bedeller ödendi, nelerden geçildi. Boş hesaplarla ne umutlar yıkıldı. Gönül raflarına dizili ne sevilenler yerinden oldu. Gözlerden düşen, yerle bir olan ne insanlar geldi geçti hayatımızdan. Kim hangi yıktığı geçmiş ile yarınlar kurmuş. Değer bilmez insanların o küçük hesapları ne zaman yüzlerini gerçekten güldürmüş. Kim nasibinden bir adım öte gidebilmiş? Hangi canlı ölümün o soğuk yüzünü görmemiş? Benim diyen kim kalmış toprak üstünde? Ne yaralar sarıldı, kabuk bağladı. Geçmez dediğimiz ne acılar geçti. Gitmez denilen ne sevilenler uğurlandı. Yüreğimiz nelere şahitlik yaptı. Ne zor günler geride bırakıldı. Kimse mutsuz ettiğinin ahı ile mutlu bir ömür yaşayamadı. Zaman her şeyi ve herkesin hesabını tersine çevirdi. Şöyle baktığında elde kalan dünya yalan. Gerisi boş, gerisi ziyan. Neler gördük neler, neler gördük neler.